Herkese merhaba, ben Alpaslan. Bugün sizlerle birlikte Half-Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu kısma gelmiştik. Aşağı gidip fanı çalıştıracaktık. Fakat sürekli öldüğümüzden dolayı ve ben yorulduğumdan dolayı videoyu bitirmek zorunda kaldım. Şu şekilde şu arkadaşları hemen indirelim. Sen de bir öl. Hı. Hemen aşağı iniyoruz. Şimdi mermimizi fullledik. Şu şekilde kırayım. Hemen aşağı inelim. Şu şekilde. Geçenki bölümde yaptığım taktikle birlikte zıplaya zıplaya hemen inelim. <clears throat> Geçen bölümde nasıl yapamamışım bir türlü anlayamadım ya. Gerçekten zor bir bölümde değil yani. Çok değişik. Hemen yukarı çıkalım. Şöyle patlatalım. Sen bir öl. Burada bir loading. Aynen öyle. Şöyle bombamızı yineleyelim. Buraya bastık. Şurada iki arkadaşımız var. Sen bir öl. Sen, sen de bir öl. Öl. Heh. Şimdi burada bir tane fan var. Bu fanı nasıl geçeceğiz? Asıl sorumuz o. Şu şekilde şu merdivene bir gidelim. Birazcık hızlı olmam lazım galiba bu kısımda. Şimdi bastım. Bastım. Hızlıca çıkıyorum. Aynen. Çok güzel çıktım. Şimdi bizim şurayı bir şekilde kırmamız lazım. Galiba. Gravity'miz birazcık düştü. Yer çekimimiz yani. Acaba buraya şöyle yapınca bir şey deneyeceğim. Hangi de? F altı aynen. Kesinlikle böyleymiş galiba. Pardon. Hı. Tamam. Şimdi şuraya bir gidelim. Hemen seni bir kırayım. Buraya çıkmak istiyorum. Birazcık daha yükselt. Evet çıktım. Pislik seni pislik. İğrenç yaratık. Ya abi iğrençsiniz. Gidin başımdan. Böcekler var. Hamam böcekleri galiba bunlar. Başka? Şurada kutu vardı. Yukarıda da bir şey var ama neyse. Biz haritamızdan dümdüz devam edelim. Vallahi kutuya zıpladı. Ama parçalandı. Tamam. Şimdi burada bir headcrab sesi geliyor. Şöyle bir kıralım. Şimdi burada ne var? Bir şey yok. Aşağı inelim. Orada bir tane zombicik var. Sen bir öl. Sen de bir öl. Sen de öl hadi. Buraya bir şey zıpladı. Ha buradaymış. Sen de öl. Tamam, şimdi ne diyor? Bu oksijen galiba. Oksijenimiz kapalı. Açtık oksijenimizi. Fuelimizi de açalım. Tamam. İkisinin de ışığı yandığına göre tamamdır. Şimdi çıkalım. Hemen gidelim buradan. Ana merkezimize arkadaşlarımız ölmeden. Şimdi ne diyor? Fuel room. Benzin odası.
Bir loading daha. Şu şekilde ilerleyelim. Şimdi şuradan bir can paketimizi alalım. Fullleyelim canımızı. Ya arkadaşım sen hala vuruyor mu gerçekten ya? Öldü mü o? Öldü. Ama mermimiz de bitti. Neyse devam edelim. Şu şekilde vanamızı açalım. Ve diğer tarafa geçelim. Aç kapımızı. Çok güzel. Şimdi şöyle bu aşağıda bir yer var mı? Var. Şuraya bir bomba atayım ben. Siz bir oraya gidin bakın. Heh, oraya bir bakın. Ben bir yukarıya doğru çıkayım. Şöyle şuraya bir bomba atayım. Beni görmesen. Of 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 vurdu. Hızlıca çık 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 şöyle. Şöyle bir tane daha fırlattım bomba. Tamam. Bir bombamızı yenileyelim. Merhaba. Bir şey demiyor. Şunun arkadaşı bir öldürebilirsem. Neyse. Aman uğraşmayacağım. Ne diyor şimdi? Power'ımız yok. Ne yazık ki. Şimdi power'ı nereden açabilirim? Galiba gittiğim kapılardan birisinde vardı ve onu unuttum ben. Seni bir öldüreceğim ya ben. Mermimiz bitti. Ya bu kablo mu yoksa? Yo. Böcekmiş. Tiksinç böcek. Şimdi şu şekilde sen, sen bir şuraya git. Tamam. Vurma bana. Galiba en altta o power. Enerji. Aynen öyle. Of ya kötü oynadım. Benim hatam. Şöyle yaparız. Hemen oraya giderik. Gittikten sonra oradan direktmen aşağı gideriz. Yukarıya çıkacağımızı. Çünkü power'ımızın açık olmadığını gayet net bir şekilde biliyoruz. Sen bir şuraya doğru git. Bakalım bakalım şimdi. Şöyle bir bomba attım şuraya. Av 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 sıkıştım. Ya abi ya çok kötü oynuyorum. Neyse neyse yapacağım yapacağım. Durun. Şu şekilde gideyim. Hemen basalım. Oraya bomba atmam lazım benim kesinlikle ki o tahtalar kırılsın ve benim altımda galiba o tahtalar. Sen bir şöyle git. Heh, aynen aşağı bak sen. Ben şöyle geleyim. Şuraya bir bomba fırlatayım. Tahtalar kırıldı. Çok güzel. Şimdi şuraya bir git. Hızlıca. Birazcık canım gitti ama olsun. O kadar şart ve önemli değil. O can miktarı. Buradan atlayabilir miyim? Hop atladım vallahi. Güzel. Abo. Oo, sıyırdı geçti beni. Sen ne yapıyorsun ya? Şimdi burada arkadaşlarımız ölmüş ne yazık ki. Şu hemen loading ekranımızla birlikte öbür bölüme geçelim. Sevgili iğrenç yaratığımız burada. Tabii ki.
Burada bir şey yok. Ha, geldi yine bunlar. Öl sen. Sen de gelmeden bir öl. Sen de bir öl. Tamam. Şimdi ne diyor? Burada herhangi bir şey yok. Demek ki ileri gideceğiz. Şurada su dökülmüş. Nereden damlıyor ya? Havalandırmadan. Yani pislik yaratık seni. Pislik, pislik. Şunları yok abi, ben patlatmadan duramıyorum ya. Şunlar hareket ediyor galiba, evet. Ne? Asansörümüzü bir çağıralım. Asansör. Yukarıdan geliyormuş. Kafamızı ezdirecektik ayaküstü. Profesörü niye öldü? Oo, profesörü de parçaladık. Pardon. Hemen aşağı inelim. Ha, burada yangın merdiveni varmış. Aslında daha hızlı gidebiliriz buradan galiba. Bir deneyeceğim. Hoppala oba. Allah işe yaradı tahmin ettiğim gibi. Şu şekilde. Şöyle şuraya çıkalım.
You are from the Anomalous Materials Lab. Yes, I recognize you. I hope no one expects me to start up the generator. Smithers went down there and never came back.
Hmm, arkadaşı gitmiş ama geri dönmemiş. Ee, enerjiyi açmak için gitmiş arkadaşı ama geri dönememiş. Burada bir burada bir aslında bir şey var. Ya iğrenç yaratık, bir git ya. Ee, şu aşağıdaki arkadaşlar olması lazım. Fakat görüntü bu olduğundan dolayı olmamış. Şöyle hemen bir yukarı çıkalım. Şöyle. Hı. Şimdi burada da bir dönemeç var. Şöyle bir gidelim. Biz yukarı bir çıkalım. Biz orası umurumuzda değil. Tamam. Şimdi açtık power'ı. Gücümüzü açtık. Wow. Bayağı güzelmiş yalnız. Şöyle hemen, of korktum. Enerjimizi de açtığımıza göre hemen geri dönebiliriz. Doğru açtık değil mi? Yok, bir tarafı unuttuk. Hayır hayır hayır, bir tarafı unuttuk. Yanlış açtık. Şu arkadaştan dikkatlice geçip diğer tarafa gitmemiz lazım. Şöyle. Hızlıca çıktık. Heh. Burayı da açtığımız zaman, pardon. Boşa mermi harcadım. Of ya. Kötü oynadım.
Neyse iyi buraya geldi hiç yoktansa. Şöyle gidelim. Hemen zıpla. Tamam, o tarafta hemen buraya açalım o zaman. Şu şekilde çıktım. Şöyle zıpladım. Bastım hemen enerjimi. Öbür tarafa gidiyorum. Of abi çok kötü oynadım ya. Ben niye böyle oynamaya başladım ya? Neyse neyse düzelteceğim düzelteceğim. Hayır, tabancamın mermisi de yok ki, şunu bir halledeyim. Şimdi ne tarafa? Şu tarafa gideceğim. Aynen öyle. Hızlıca gelmeden çık. Çok güzel. Hemen aç bunu. Şu tarafa gelmeden hemen hızlıca şuradan gidelim. Bir dakika. Yine düğün olmaya başladı ya. Kusura bakmayın. Dışarıda galiba düğün başladı. Emin değilim. Hı. Şimdi inelim. Şöyle bir tam tersi yönümüze gidelim diyecektim. Yanlış gittim. Şu tarafa açmadım. Geri gönder bizi. Teşekkürler. Şöyle. Şimdi bu tarafa geldikten sonra hemen buraya atlayıp gitmemiz lazım. Aynen öyle. Hızlı hızlı gidelim. Şu şekilde zıpladım. Bastım enerjimi ve geri çıktım hemen. Hop. Oldu mu? Oldu. Dönsün. Sonra bir daha gelsin. O zaman gideceğim. Ne olur ne olmaz. Tedbirimizi alalım. Şimdi gidiyorum. Aşağı indim. Uf, birazcık hasar yedim. Olsun. Orada bir can dolduracağımız yer var. Hemen hızlıca gidelim. Galiba enerjimizi de açtığımıza göre.
Excellent. Someone has restored all power. We'll have the engine up again in no time.
Tamamdır. Gidip hemen o yaratığı yok etmeye gidiyorum. Şuradan hemen bir merdivenle çıkayım ya ben. Hiç uğraşmayacağım. Zaman kaybı tamamen bu asansör. Gereksiz bir şey yani. Bu arada arkadaşlar LoL tarzı oyunları da çekmeyi düşünüyorum. Tabii isterseniz. Aklımda öyle bir fikir var. Ben şahsen LoL'ü çok severek oynayan birisiyim. Yani genel olarak toksik insanlar olmadığı zaman gerçekten çoğu zaman eğlenceli bir oyun olabiliyor kendisi. Şöyle hemen zıplayarak gidelim. Mecburen elektrik yemememiz gereken yerde yedik ama olsun. Önemli değil. Mecburen yedik. Ee, şimdi hemen geri dönelim. Şu şekilde kapımızı açalım. Nasıl açılıyordu? Şuradan vanamızı. LoL tarzı oyunlar işte dediğim gibi. Arkadaşlar aklımdayken söyleyeyim. LoL tarzındaki işte böyle, e, M M O oyunları çok severim. Ben Dota'da oynamış birisi olarak, oynamış olan birisi olarak açıkçası LoL benim daha çok hoşuma gidiyor. Nedenini bilmiyorum. Yani Türkçe seslendirmem olsun.
Çok hoşuma giden bir oyun oluyor kendisi. Valorant videolarını da çekmeyi düşünüyorum. Fakat şu anda elimde o kadar güçlü bir bilgisayar yok. Ve öldüm ben. Umarım elim bu güzel bir bilgisayar alırsa. Gerçi şu anda sadece bir anakartım bozuk. Şu anda laptop'tan video çekiyorum. Laptop'um var benim bir tane eski. Onun üzerinden video çekiyorum. Fakat anakartımı tamir ettikten sonra kesinlikle size Valorant ve LoL videoları çekeceğim. Hem ben severek oynuyorum hem de sizin de izleyince hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Şu şekilde ya arkadaşım bir vurma bir ya. Of of. Hayır, bomba atıyorum gitmiyorsun oraya. Niye yani? Şöyle de vanamızı açtık. Her neyse, eğer çekmemi istediğiniz bir oyun olursa yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz zaman. Ben her zaman yorumları okuyacağım, bundan emin olabilirsiniz. Bu şekilde sen şuraya bir git arkadaşım. Benim merdivenim burada. Sana bir tane daha bomba atayım şuraya. Sen ben yukarı çıkarken oraya bak. Sen şöyle bir tane daha bomba al oraya. Oraya git. Sen şuraya bir tane daha bomba al. Ben camdan girebiliyor muyum? Hayır, camdan giremiyormuşum. Git. Al bir bomba daha sana. Hemen hızlıca şuradan bombamızı da yenileyelim. Merhaba. Abi git arkadaşım ya. on bir canım kaldı senin yüzünden. Evet arkadaşlar, bunu sizin için basıyorum. Boom. Evet, çalış çalışıyor. Of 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 of. Bunun Black Mesa oyunu da var arkadaşlar. Bu Valve'nin yaptığı değil de bir yan şeyi olarak, nasıl diyeyim size? Fanmade olarak yaptığı bir oyun var Black Mesa adında. Ve orada buradakinden çok çok daha güzel bir oyun stili, yani grafik olarak çok güzel bir şölen sunuyor bize. Size onu göstermek isterim bir gün umarım. Bu dediğim gibi anakartım tamir olursa. Ki umarım olur. Gerçekten yani videonun kalitesi olsun videoların. Ondan sonra eee, çekebileceğim oyunun sayısının artması olsun. Çok güzel bir şey olacak benim için. E arkadaşım, benim on bir canım var. Ben sana ne yapabilirim gözünü sevdiğim. Hayır, on bir canla ben oraya nasıl atlayayım ya? Burada cam man bir şey de yok ki. Hiçbir şey yok. Allah Allah. Şöyle hemen gidelim. Olmadı bir şekilde bug yapıp oradan kaymaya çalışacağız. Şu şekilde merdiven varmış ya burada. Ben niye onu görememişim ya? Benim hatam tamam, tamamen. Kusura bakmayın. Hemen hızlıca gidelim şuradan.
Şöyle. Şu tarafa da gidelim. O tarafa değil. Of, düşersem ölürdüm vallaha. Çok canım giderdi buradan en fazla. Bir canım falan kalırdı. Şimdi bakalım merdiven ne tarafta? Bu tarafta. Hemen şuradan şöyle. Şöyle gittik. Yavaş yavaş aşağı inelim. Burayı ne hale getirmişsin be yara-, yaratık seni. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Of, bir dondu. Bir dakika. Kusura bakmayın, kesmek zorunda kaldım. Bir bilgisayarım hata tarzı bir şey verdi zannettim. Ondan dolayı hemen kesmek zorunda kaldım. Ve burada iyi iyi su var. Hemen atlayalım. Hoppa. Şimdi burada arkadaşımız ölmüş. Çok şükür. Ve bayağı uzun bir arkadaşmış açıkçası. Şimdi burada radyasyondan kalmış bir arkadaş var ve Magnum'u varmış. Of. Magnum çok iyi geldi vallahi. Aa, burada Magnum mermisi varmış. İyi. Şu şekilde bir etrafı son bir kez baktıktan sonra şöyle şuraya bir gidelim. Şimdi buradan nasıl çıkabilirim? Şu yanlardan çıkabiliyorum. Hemen çıkalım. Şöyle bir çıkalım. Hı. Burada yine radyoaktif sıvılar bulunan bir yerdeyiz. Aa, burada can var. Bu çok iyi geldi vallahi. Ölüyorduk ya. Heh, burada enerjimiz de var. Enerjimizi de toplayalım hemen. Bu sağa tıklanıyor muydu? Bir versiyonunda tıklanıyordu da hangisini unuttum ya. Buradan nasıl gidebiliriz? Şuradan gideriz. Şuraya zıplarız. Tamam. Planımız hazır galiba. Ters gittik. Şu şekilde çıkalım. Ama o düşüyordum. Of, sıyırdı geçti ya. Şöyle zıplayalım. Hızlıca gidelim şuraya. Bakalım bakalım. Şöyle ilerledik. Şu şekilde ilerleyelim hızlıca. Şimdi şuraya bir gidelim. Bakalım duruma göre. <laughs> Yalnız fizik motoru çok iyi abi. Fizik motoru aşırı iyi. Bakın bakın. Bir tane daha gelirse size göstereyim. Aha geliyor. Bakın bakın. Abi gördüm, çok hoşuma gitti yalnız. Su apayrı bir güzel. Çok hoş. Yani aşağı ineceğine bazıları yukarıya doğru çıkıyor görürseniz. Bakın bakın. Piu piu. <laughs> Bayağı iyi. Neyse hemen şunu vanamızı bir açalım. Vana ne işe yarıyor bilmiyorum açıkçası. Burası neresi ya? Allah Allah. Burayı mı açtı o acaba? Yeri kapatabiliyorsak bir kapatalım. Ha, burayı açıyor. E niye burayı açıyor? Şurayı kapattığımız zaman tamam, anladım. Şimdi şurada metal var belli. Ha, burayı kapatıyor ki buradan geçelim. Anladım. İyiymiş. Hemen şuradan geçelim. Işığı açmaya gerek yok. Ya arkadaş siz niye bu kadar bu saatte neden bir düğün yaparsınız ki? Allah! Benim hatam değil ki burada. Oyunun hatası.
Ya arkadaşım oyunun hatası. Benim hatam değil. Hayır niye böyle bir sahne yaparsın ki ya? Neyse şöyle bir bırakalım. Belki tam üstüne düşerim diyorum. Yine ölüyorum. Hatalı bir bölüm mü acaba ki? Oho çok kötü bir bölüm oldu ya. Şöyle geçelim o halde. Bakın kırılıyor direkt. Normalde ölmemem lazım mantıken. Ha ölmedim. Şu arkadaşı da bir öldürelim. Hemen şunları alalım. Parçalandı. Oo mayın verdi. O bug'ı gördünüz mü? Bir daha almak istiyorum elime. Yok bir kere oldu galiba. Şu arkadaşı da kırayım. Yani bunları pek kullanacağımı zannetmiyorum ama olsun. Yine de silah silahtır. Şu şekilde şu arkadaşları da kırayım. Aa can var bunlarda da. Buraya ben bir bomba fırlatayım. Daha yararlı olur. Bence. Bum. Evet şöyle toplayalım hemen eşyalarımızı. Tamam şimdi gidelim. Bir loading daha. Power Up adında bir görev yeri. Ne oluyor abi? Buradan gidemem. İmkanı yok buradan gidemem. Hemen şu mermiyi alayım. Şuradan gideyim. Abi bu adam bana saldırıyor. Git geber. Hızlıca buradan kaçmalıyım. Şimdi burada ateş var. Öl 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 öl. Şöyle sana bir pompalıyla iki kere ateş edersem ölürsün sen. Of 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 of. Şu headcrab'leri öldürelim. Öyle hemen. Şunları da bir kırayım. Oo, bu taramalının bombasından verdi. İyi vallaha. Çok iyi oldu bu. Şunu kıralım. Burada bir şey var ki büyük ihtimal tahta koymuşlar. Bir bakalım. Ya abi ben nasıl sıkışabiliyorum ya buralarda? Hayır bu, bunlar hep bir kereyle bana mı mahsus ya? Anlamadım ki. Bir dakika. Şu sesi birazcık kısayım. Çok fazla ses geliyor. Birazcık daha kısabilirim. Şöyle. Heh, şimdi daha iyi. Sen bir öl. Sen de bir öl. Bir kere de aşağıdan gidelim bu sefer de. Burada bir şey yok. Kaya kapatmış orayı. O zaman diğer tarafa gidelim. Şu şekilde sen bir öl.
Sen de bir öl. Abi sen de üstüne çıkma hayvanın. Öyle. Burada ayakkabı ne arıyor ya? Şu şekilde şunu da bir kırayım. Hemen bombamızı alalım. Şimdi burada ne var? Öbürü yokmuş. Şu şekilde bu da yokmuş. Seni nasıl öldürebilirim? Levye ile öldüreceğiz. Başka bir şey yolumuz yok. Şahsen ben mermileri harcamak istemiyorum burada. Belki mermi lazım olabilir çünkü hiç mermimiz kalmadı. Şöyle öldüreyim seni de. Sen bir öl. Başka yok. Ya arkadaşım bir ölün işte. İşe yaramıyorsunuz siz. Geberin. Şöyle hemen mermimizi doldururken yapamıyor muyuz bunu? Bir öl öl. Hemen canımızı dolduralım. doksan. İyi. Bir loading daha. İyi. Şöyle. Oo. Ona ben vurmadım. Ben adama vurduydum. Adama dedim de Vortigaunt'a vurduydum. Şöyle bir yok olun siz. Allah iyi taktikmiş ha. Yalnız boru niye parçalanmadı? Neyse. Şu şekilde kapımızı açalım. Oo, burada çok sıkıntılı işler var. Şu şekilde. Onu açınca ne oluyor anlamadım ki. Bir dakika. Tamam. Galiba merdiven geldi. Abi nereye gidiyorsun? İğrenç yaratık. Adamı nereye götürdün? Bu arada arkadaşlar videonun <laughs> süresine baktığımda gerçekten çok uzadığını fark ettim. Ee, videonun burasına kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben videoyu burada sonlandırayım yavaş yavaş. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Eğer bu arada yani gelecekteki videolarımda olur da izlemek isterseniz çan butonuna tıklarsanız anında bildirim gelir. Oradan da tıklar hemen girersiniz videolarıma. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın tekrardan. Unutmayın ki en küçük desteğiniz için bile benim için çok önemli. Ee, yeni bir, yani bu sektöre yeni başladım, YouTube sektörüne ve en ufak bir desteğe dahi ihtiyacım var. Gördüğünüz kadarıyla zaten laptopumu kullanıyorum video çekmek için bile. Anakartım bozulduğu için. Elimden geldiğince size iyi videolar sunmaya çalışacağım. İzlediğiniz için tekrar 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 teşekkür ederim. Bay bay.